Gelelim 19 Mayıs masalına. Masal diyorum ben.
Evet.
Yani bu milleti müthiş uyutmuşlar. Bir defa şunu ifade edeyim. Hangi aklı başında adam Kuvayi Milliye'ye karşı çıkar? Kuvayi Milliye milli kuvvetler demek. Ama bugün Ergenekoncuların yaptığı gibi Kuvayi Milliye deyip de bu milleti iç savaşa düşürmekse o Kuvayi Milliye değil, isterse Kuvayi Diniye de sevmez kimse onu. Ama tarihimizdeki Kuvayi Milliye bu milletin eseri. Ha, Kuvayi Milliye'yi Mustafa Kemal mi başlattı? Kusura bakmayın, hiç alakası yok. Olay nedir peki? Bakın, bunu anlatmak ayıp değil. Olay şudur. Bildiğiniz gibi, yani burası çok önemli. Kasım 1918'de müttefik kuvvetler İstanbul'u işgal ediyor. İstanbul'u işgal demek Osmanlı Devleti'nin fiilen bitmesi demek. Şimdi olay büyük bir sıkıntı meydana getiriyor. Hem Sultan Vahidettin, hem Osmanlı'nın paşaları, hem bütün devlet adamları iki önemli problemle karşı karşıyalar. Bir, devlet elden gitti. Ondan daha önemli İstanbul elden gidiyor. Kusura bakmayın. Cumhuriyet döneminde de zaman gösterdi ki İstanbul şu anda Türkiye'nin %60'ını besliyor. İstanbul benim canım, vatanım da vatanım diyor Necip Fazıl. Yani bunu kimse inkar edemez. Bugün İstanbul'un bir benzeri dünyada yok. Şimdi bu sıkıntı içinde olan Osmanlı Genel Kurmayı bakın. Mart 1919 ne zaman olmuş? 19 Mayıs. İyi takip edin gençler. Mart 1919'un bir gecesinde Erenköy'de bir toplantı yapıyorlar. Mustafa Kemal yok aralarında. Bakın yanlışlık yapmayalım. Kim var burada? Liderliğini Nuri Paşa yapıyor. Miralay Refet Bey var. Özür dilerim. Burada Harbiye Nazırı Bakanı, yani Savunma Bakanı Şakir Paşa var. Sami Bey var. Sadrazam var. Yani tartışıyorlar. Ülke gitti, nasıl bir kuvayi milliye teşkil edelim? Bu dönemde Osmanlı Mustafa Kemal yok. Bakın çok önemli. Peki diyorlar, tamam bir kuvayi milliye teşkil edelim. Kimi lider tayin edelim? Bir kısmı diyor ki Nuri Paşa'yı tayin edelim. Bir kısmı diyor ki hayır beceremez diyor. Neticede bir kısmı da diyor Miralay Refet Bey'i tayin edelim. Diyorlar ki olmaz. Bir kısmı diyor ki hayır Mustafa Kemal'i yapalım. O zaman biliyorsunuz Çanakkale'deki savaşta göz doldurması sebebiyle, yani Çanakkale diyorum Anafartalar'da göz doldurduğu için onu yapalım. Ama çok ilginç bir şey, Savunma Bakanı olan Şakir Paşa itiraz ediyor.
Diyor ki Mustafa Kemal'i lider yapmayalım. Eğer lider yaparsanız Mustafa Kemal cumhuriyetçidir. Başarıya biz de diyor destekleriz onu. Kurtuluş Savaşı'nı yani Kuvayi Milliye başarıya ulaşınca kendisi diyor padişahlığı lağveder, saltanatı lağveder, hilafeti kaldırır, kendisi cumhur reisi olur diyor. Yani Mart 1919 bu cümleler. Dikkat ediniz. Ama genellikle çoğunluk Mustafa Paşa'da karar kılıyor. Mustafa Kemal'de. Ve meseleyi padişaha götürüyorlar. Ve Savunma Bakanı Şakir Paşa itirazını devam ettiriyor. Diyor ki padişah, Mustafa Kemal hakkında karar kılma. Daha Mustafa Kemal'in haberi yok. Çünkü cumhuriyetçidir. Başarıya ulaşırsa ilk yapacağı seni devirmektir. Reis cumhur olmaktır. Bunun üzerine padişahın verdiği cevap çok enteresandır. Çok enteresandır. Diyor ki kusura bakma. Ben Osmanlı saltanatı da değil, hilafette değil. Devletin ve milletin beka ve devamını isterim. Eğer burada başarılı olacaksa beni devirmek pahasına da olsa kimi ittifak ettiyseniz onu gönderirim diyor. Ve efendim işte buldu bir motor düştü kalktı. Hayır, tüm bunlar masal ve yalan. Özel bir talimatname çıkarıyor, Osmanlı arşivinde duruyor bu. O talimatnamede ben miktarını belirteyim. O zaman yani ifade edilen miktarıyla 1 milyon Osmanlı altını para tahsis ediliyor. Vizeyi nasıl alıyor Sultan Vahidettin? Bakın vizeyi nasıl alıyor? Burayı iyi dinleyiniz. İngiliz komutanına gidiyor. Diyor ki Anadolu'da ayaklanma başladı. Özellikle Karadeniz'de diyor. Bunlar diyor benim güvendiğim ve yaverim olan Mustafa Kemal'i göndererek isyanı bastırmalıyım. Tamamen oyun. Yoksa diyor isyan devam eder. Onları o şekilde kandırıyor. Kendi hatıratında şunu yazıyor. Pek kendisi niye Anadolu'ya gitmedi de Mustafa Kemal'i gönderdi? Unuturum diye söylüyorum.
Evet.
Eğer Anadolu'ya gitseydim İstanbul elden çıkmıştı diyor. İstanbul'u feda etmemek için ayrılmıyor. Mustafa Kemal'i çağırıyorlar. Hatta ben Mustafa Kemal'i nerede bulduklarını da biliyorum. Anlatırsam malum kanun var, engel olur. Yani onu anlatmıyorum. Anladınız değil mi? Orasını anlatmıyorum. Ha, niye ben hukuk profesörüyüm? Akıllı konuşmam gerekiyor. Orasına karışmıyorum. Orayı gitsin öğrensinler. Mustafa Kemal'i arayıp buluyorlar. Ve padişahın Yıldız Sarayı'na geliyor. Uzun uzun konuşuyorlar. Allah muvaffak eylesin diyor. Bunun üzerine Mustafa Kemal çok zeki. Diyor ki padişahım, bir kısım fesat ehli ve bozguncular gelip diyor benim senin aleyhinde çalıştığımı anlatacaklar Anadolu'ya gidersen. Aramızı bozmaya çalışacaklar. Buna karşı bana güveniyor musun? Padişahın cevabı şu. Sen diyor yeter ki Anadolu'daki ayaklanmayı ve Kuvayi Milliye'yi başarıya götür.
Benim aleyhimde de konuşabilirsin. Yoksa diyor İngiliz hükümeti şüphelenir. Ve aralarındaki bu ittifak 1921 yılının sonuna kadar devam ediyor. Şu, yıllarca birkaç sene içerisinde belki 7-8 tane hükümet değişiyor. Sebebi şu. Hükümet geliyor, İçişleri Bakanı ve Sadrazam Kuvayi Milliye'ye gizli destek gönderiyor. İşgal kuvvetleri bunu buluyorlar. Padişah diyorlar ki bu adam diyor Kuvayi Milliye'ye destek veriyor, bunu görevden al. Görevden alıyor. Yani ben o sadrazamların, başbakanların hain olduğuna dair cümleleri safsata kabul ediyorum. Ve nitekim Kuvayi Milliye başarılı oluncaya kadar Sultan Vahidettin asker gönderiyor, bütün subaylarını gönderiyor, paşaları gönderiyor. Kazım Karabekir nasıl gitmiş? Osmanlı paşası. İsmet İnönü nasıl gitmiş? Osmanlı paşası. Tümünü gönderiyor ama tam Şakir Paşa'nın dediği çıkıyor. Nasıl ki Kuvayi Milliye başarılı olup İstiklal Savaşı kazanılınca Mustafa Kemal gerçekten de Hakimiyeti Milliye dergisini okuyun, mecmuasını müthiş bir şekilde padişahın aleyhine geçiyor. Ve buna rağmen Sultan Vahidettin'in dediği cümle çok enteresandır. Bakın, Balıkesir Valiliği'nin göndermiş olduğu şifreler Osmanlı arşivinde. Şifrelerle destek istiyor Mustafa Kemal. Yani aleyhimde konuş diyor. Ta ki seni benim adamım yani bana isyan etmiş bilsinler. Yoksa başarılı olamaz. Ve arkasından ne diyor bakın. Yani Murat Bardakçı'nın neşrettiği Şahbaba kitabındaki hatırası. Ben bunu okuyacağım. Bu benim milli vazifem. Mütalalarından ortaya çıktığı gibi Vahidettin'in cümlesi. Mütareke günlerinde, ateşkes günleri var ya, 1918. Birinci Cihan Harbi'nin neticelerinden sorumlu olan suçlulardan İttihatçıları kastediyor. Bana miras kalan ve birbirini takip eden musibetlere karşı sadece ve sadece şahsımı siper ettim. Aslında bir taraftan tehlikeli bir yerde kalan hilafet merkezinde, İstanbul'da savaştan galip çıkan itilaf devletleriyle yüz yüze olmak, onlar tarafından sırgaya çekilmek, diğer taraftan Anadolu'yu istila eden Yunanlılara karşılık vermek için mümkün ve gizli yollarla Anadolu'ya memur eylediğimiz yaverlerimizden Mustafa Kemal'in ihaneti. Bunu ne zaman söylüyor? 1922'de ihanet etmiştir. Ve bize karşı takındığı isyankar tavrı karşısında şaşırmıştır. Buna rağmen, yani isyan etmesine, Hakimiyet-i Milliye Mecmuası'nda Sultan Vahidüddin'in her türlü ailesine kadar hakaret ve küfretmesine rağmen aziz vatanımın menfaati için Kuvayi Milliye'nin sonradan şekil ve mahiyetinin değişeceği konusunda bilgim olmasına rağmen Elimden geldiği kadar fedakarlık mesleğini tercih ettim. Yardım ettim. Yeter ki vatan kurtulsun dedim. Anadolu zaferinin ne gibi tehlikeler altında tarafından hazırlandığını muhaliflerim de bilirler. Ve şunu söyleyeyim. Mustafa Kemal'in vefat ettiği gün söylediği bir cümle var. Onunla bitireceğim bu konuyu. O cümlenin sonunu söylemeyeceğim. Çünkü dinleyicilerden ayıp olur. İzleyicilerden ayıp olur. Mustafa Kemal diyor ki, vefat ettiği gün çok namuslu bir adam öldü. İsteseydi Topkapı Sarayı'nın bütün mücevherlerini götürür ve öyle bir ordu kurup dönerdi ki, o cümleyi, Mustafa Kemal'in cümlesini söylersem RTÜK falan Alman RTÜK'ü bile kapatır sizi. Anlatabildim mi? Gerisini size bırakıyorum. Onun için Sultan Abdülvahidüddin asla vatan haini değildi. Tam bir vatanperverdi. Mustafa Kemal'le anlaşmalı olarak aleyhte birbirinin 1922'ye kadar yaptıkları aleyhtelere hiç ben önemsemiyorum. Tamamen danışıklı dövüş. Ama ne zaman ki Kuvayi Milliye başarıya ulaşınca Mustafa Kemal Şakir Paşa'nın tahmini tutmuş ama Sultan Vahidettin İstanbul'u düşmana vermeme pahasına kendi şahsını ve ailesini feda etmiş ve bugün İstanbul elimizdeyse Allah'ın izniyle onun gayretiyle olmuştur. Ona vatan haini diyenler kusura bakmayın, nesillerini araştırın, nasıl vatan haini oldukları çıkar. Mesele gayet açıktır.
Evet hocam, teşekkür ediyorum. Buradan İstanbul'dan bir dosta da selam. Saadettin abi bir şey söylemişti bununla alakalı.
Evet.
Demişti ki işte devlet adamlığı böyle olur. Giderken bile susarak gitti. Konuşmadı.